Every doctor, every hospital, every nurse have been notified. Uh, every uh, woman uh, uh, in this country, I think, uh, must be aware that it's most important that they check their medicine cabinet and that they uh, do not uh, that they do not take this drug, that they turn it in.
bin dokuz yüz altmışlarda yaşayan bir yetişkin olsaydınız, muhtemelen bu konuşmayı duyardınız. Çünkü o dönemde yaşayan herkes bu konuşma sonrası ecza dolabını kontrol etmek zorunda kaldı. Zira tıp dünyası tarihinin en korkunç olayını yaşamaktaydı. bin dokuz yüz elli dörtte Almanya'da ağrı kesici, uyku getirici ve mide bulantısını gideren Thalidomide adlı bir ilaç geliştirilmişti. Tam da hamilelerin dertlerine derman olacak bu ilaç çok geçmeden halka sunuldu. Yalnızca hamileler değil, pek çok kişi bu ilaca rağbet göstermişti. Çünkü mucizevi ilaç olarak reklamı yapılmıştı ve çok güvenilirdi. İyi bir pazarlamayla Thalidomide kısa zaman içerisinde en çok satan ilaçların başında yer aldı. Thalidomide'i üreten Grünenthal şirketi bu durumdan gayet memnundu çünkü olağanüstü bir gelir elde ediyorlardı. Öyle ki şirket çalışanlarına bu ilacı ücretsiz dağıtıyor, çalışanlar da ailece kullanıyordu. Her şey yolunda giderken beklenmeyen bir şey oldu. bin dokuz yüz elli altı yılının yılbaşı akşamı Grünenthal şirketi çalışanlarından birinin bebeği kulaksız doğdu. Olayın ardından vücudunda uzuvları eksik bebekler peş peşe doğmaya başladı.
I mean, somebody whispered into my ear, "Is your husband not all right?" And I was here, wide awake, and I said, What, what's got, what has happened to my baby? Is anything wrong? Yeah, she said, just, um, let's say, um, without any emotion. Um, yeah, he's just got short arms.
Uzmanlar çok geçmeden bu anormal durumun sebebini tespit ettiler. Thalidomide adlı ilaç, anne karnındaki bebeklere telafisi olmayan zararlar veriyordu. İlacı içen hamilelerin bebekleri ya bedensel engelle doğuyor, ya doğmadan düşüyor ya da dünyaya geldikten kısa süre sonra ölüyordu.
Kullanımından bir buçuk iki yıl sonra bu gebelerin doğan bebeklerinde bir takım anormallikler saptanınca bu ilaçla ilişki kurulmuş ve bin dokuz yüz altmış bir yılında bu anormalliklerin ilaçtan kaynaklandığı düşünülerek ilaç piyasadan kaldırılmış.
Söz konusu ilaç yaşattığı felaketin ardından bin dokuz yüz altmış birde toplanmaya başlandı. Fakat kırktan fazla ülkeye dağıtılmıştı ve bir anda toplanması kolay değildi.
Thalidomide bin dokuz yüz altmış birde piyasadan kaldırıldıktan sonra tabii birkaç yıl bu ilacın piyasadan toplatılması sürmüş. Gene bu dönem içinde de birçok yerde kullanılmış.
Talidomidin dünya genelinde kaç kişiyi etkilediği tam olarak hiçbir zaman bilinemedi. Ama kayıtlara göre on binden fazla bebek vücudunda engelle doğdu. O bebekler şu an altmışlı yaşlarında, annelerinin güvenli bularak içtiği bir ilaç yüzünden hayatları değişti. Peki, güvenilir olduğunu düşündüğümüz ilacı bile korkarak içmek durumunda mıyız?
Ben bir farmakologum, <laughs> senelerim buna verdim. Hiçbir ilacı gönül rahatlığıyla kullanmamalısınız. Yani her ilacı aldığınızda dikkatli olmalısınız. Adı üstünde ilaç bunlar.
Gerçek bu. İlaçlar derdimize derman oluyor belki. Ama ya bizden aldıkları?
Hemen her şikayetimizde elimizin ilk gittiği şey ağrı kesiciler. Gelişi güzel, öyle pek de düşünmeden ağrı kesici içiyoruz.
İlaç ağrıyı dindiriyor ama bambaşka problemleri beraberinde getiriyor.
After years of waiting, suffering, and fighting for compensation, Canadian victims of thalidomide are finally getting the help they need from the federal government.
Thalidomide. İyi okunması gereken bir facia. Olayı yakinen bilenler içinse ilaç içmeden önce defalarca düşündüren bir trajedi.
I was a child of the thalidomide era. It was a tragedy that shocked the world. Thousands of babies were born with birth defects and after one of the biggest medical disasters in history.
It's sixty years since one of the biggest scandals in medical history. The drug thalidomide was supposed to help pregnant women suffering from nausea and sleeplessness, but just one tablet could cause severe malformations in unborn children. By the time thalidomide was taken off the market, for many, it was already too late.
They were the children born to women who had taken the drug thalidomide, widely prescribed to treat morning sickness in the nineteen fifties and sixties.
yirminci yüzyıl ortalarında Distaval ve Softenon gibi isimlerle üç yüz milyon tablet thalidomide satıldı.
Özellikle kusmayı, bulantıyı engelleyici ve uyku verici, sedatif etkileri dolayısıyla ön plana çıkmış. Bu özellikleri dolayısıyla halk tarafından çok yaygın olarak kullanılmış.
O dönemde dünyanın en çok kullanılan ilaçlarından biri oldu. Çok fazla alıcısının olması elbette ki ortaya koyduğu facianın bilançosunu arttırdı. Peki ama ilacın bu kadar çok satılmasının sebebi neydi? Aslına bakılırsa thalidomide çok güvenilir olduğu için bu kadar fazla satılmıştı. Evet, çok güvenilir olması.
Her ilacı yani son derece güvenli görünüyor olsa da ama buna rağmen kullanırken hep yarar zarar hesabı yapıp ona göre verilmesi lazım. Bu sadece ilaçlar için geçerli değil aslında. Yani gıda takviyeleri, vitaminler, efendim bitkisel kökenli yok, işte bu doğal zararsız filan denenler için de geçerli yani.
Thalidomide piyasaya sürülmeden önce fareler üzerinde pek çok test yapılmıştı. Yapılan testlerde farelere verilen thalidomide miktarı her seferinde daha da arttırılıyordu. Fakat farelere ne kadar çok thalidomide verilirse verilsin, Asla zarar vermiyordu. Bu da ilacın çok güvenilir olduğu algısını oluşturdu.
Hatta deniyor ki farelerde denendiğinde yani ne kadar yüksek doz verirseniz verin fareleri öldürmeniz mümkün değil. Yani son derece güvenli bir ilaç olarak lanse ediliyor.
Fakat unuttukları bir şey vardı. İlaç piyasaya sunulmadan önce hamilelerin kullanımı için yeterli veri toplanmamıştı.
İnsan yapısıyla fare yapısı birbirinden çok farklı. Tabii ki sadece fareler üzerinde yapılan deneyler yeterli değildir. Bir tek farelerde deneyler yapılarak e, bu ilaç piyasaya sürülmüş. Tabii ki insanlardaki e, etkilerini gözlemek ve gözlemlemek pek e, mümkün olmamış.
O dönemin ilaç geliştirme koşullarındaki yetersizlik ve yasal düzenlemelerdeki esneklik de durumu etkileyen faktörlerdendi. Yine de bu faciada bir ihmal veya kötü niyet olabilir miydi? İlacı üreten Grünenthal şirketinin talidomidi geliştirme ekibinde bir Nazi suçlusu olan kimyager Otto Ambros vardı. Ayrıca bu kişi Hitler'in kimyasal silah geliştirme ekibinde bizzat yer almıştı. Grünenthal şirketi de talidomidin geliştirilmesinde bir Nazi olan Ambros'un çalıştığını inkar etmiyor, fakat internet sitesinde Ambros'un hiçbir zaman Grünenthal şirketinin bir çalışanı olmadığının altını çiziyor.
A small company should have such a concentration of, of convicted war criminals on its staff, unusual even by the standards of post-war Germany.
Talidomidin büyük bir facia olarak tarihe kazınmasındaki bir başka etkense ilacın hastalara reçetesiz olarak verilebilmesiydi.
Farelerde falan çok güvenli göründüğü için bu o kadar güvenli ki reçetesiz de dağıtılabilir diyerekten de hekimlere vermişler.
Önceden de belirttiğimiz gibi bu faciada dönemin koşullarını göz ardı ederek birilerini suçlamak büyük bir hata olur. Şu anki tıbbi gelişmelerle o dönemdeki tıp arasında büyük bir uçurum olduğu aşikar.
O yandan bu yana gerçekten hani bin dokuz yüz altmıştan bu yana altmış sene olsa da yüzlerce yıl geçmiş gibi bu e, ilaç araştırma geliştirmesine. Yani çok daha fazla denetim var, çok daha fazla kısıtlama var. Tabii ki çok daha fazla da yöntem ve imkan var.
O dönemde ilaçların plasenta bariyerini aşıp rahimdeki yavruya ulaşabileceğine inanılmıyordu. Yani içilen ilaçların anne karnındaki bebeklere zarar vereceği bilinci henüz oluşmamıştı. Gerçek fark edildi fakat artık çok geçti. Hamilelerin içtiği ilaçlar plasenta bariyerini aşarak bebeğe zarar verebiliyordu. Zaten öyle olmasa bu şekilde bir facia meydana gelir miydi?
Thalidomid yağda eriyen ve kolayca plasentayı, bariyerini geçen bir ilaç olduğu için bebeğe ulaşma ihtimali çok fazla.
When she was born, there was just deadly silence in the in the room, and I just knew that something must be wrong, and nobody said a word. It was just Loud silence. <laughs> And um, anyway, finally they said to me that there was a problem and um, that Lynn had no arms and legs, and um, you know, and they gave it to me, and she, she doesn't look very different to what she does now. She had sticky up hair and the cutest little face. <laughs>
Thalidomide hakkında zamanla öğrenilen bir başka şaşırtıcı gerçekse, hamilelerin ilacı kullandığı güne göre bebeğe verdiği zararın değişkenlik göstermesiydi. Yani bir anne adayı hamileliğinin yirmi birinci günü thalidomide içtiğinde bebeğinin gözleri, yirmi ikinci günü kulakları ve yüzü, yirmi dördüncü gününde kolları ve yirmi sekizinci günü kullandığında ise bacakları hasar görüyordu.
Organ taslaklarının geliştiği yirminci kırkıncı günler arasında, yani organların gelişimini belirleyen günler arasında bu ilaç kullanıldığı takdirde kullanıldığı güne bağlı olarak bir takım majör anomalilere yol açabilir. Yani kolun oluşmaması, bacağın oluşmaması, gözün yokluğu vesaire gibi böyle büyük organ hasarları veya yoklukları şeklinde algılanması lazım.
Somebody had called me crippled, and I'd never heard that word before. It was never used in this house, and uh, it was never used in this neighborhood. But I go to school and there was new kids. And someone called me crippled, so I had to run home, and I was a little freaked out. You know, Mom calmed me down, and that's when I first remember hearing those words that some people are born with black hair and some people are born with blonde hair, and you were born without arms.
Thalidomide faciasının kat be kat ağır sonuçlanmasının eşiğinden dönülmüştü. Çünkü F D A, yani Amerika Gıda ve İlaç Dairesi, talidomidin Amerika'ya girişini engellemişti. Yani binlerce hamile kadının bu ilacı kullanmasına mani olunmuştu.
Amerika F D A sayesinde bu ilacı ülkesine kabul etmemiş. Altı kere ilaç firması başvuruda bulunmuş fakat hepsini reddetmiş.
Aslında daha geniş çaplı bir felaketin önüne geçilmesinde Amerikalı doktor Frances Oldham Kelsey'in rolü çok büyük.
Doctor Frances Kelsey showed unflinching courage in the face of massive pressure and spared that country from an epidemic of birth defects caused by a drug intended to prevent morning sickness.
Kelsey, thalidomide ilacının çıktığı dönemde F D A'de çalışan bir farmakologdu. Grünenthal şirketi söz konusu ilacın Amerika'da satılabilmesi için F D A'ye başvurmuştu. Doktor Kelsey ve birlikte çalıştığı ekip ilacı incelemiş fakat güvenli bulmamıştı. Bu sebeple şirket onay alabilmek için defalarca başvuru yapmasına rağmen her seferinde olumsuz dönüş yapmıştı. Böylelikle talidomidin Amerika'ya girişi yasaklanmıştı.
The problem is some drugs may not show a toxicity uh, until they've been used for several years.
Başta Doktor Kelsey olmak üzere ekibin liyakatli duruşu karşılıksız kalmadı. Dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı John Kennedy tarafından Seçkin Federal Sivil Hizmet Ödülü'ne layık görüldüler.
bin dokuz yüz ellili yıllarda, yani bu talidomidin ortaya çıktığı yıllarda bu ilaç denetimleri ve kontrolü çok bilinen bir durum değildi. Gebelerdeki kullanımlar da çok denetlenmeyen, önem verilmeyen bir konuydu. Fakat talidomid bunlar için aslında bir farkındalık yaratmıştır.
İlaç Amerika'ya sokulmadığına göre oradaki bebeklerin etkilenmediğini düşünmeniz doğal fakat yanlış. Çünkü Amerika'da da talidomid yüzünden on yedi çocuk yaşamını yitirdi. Peki ama bu nasıl oldu?
Amerika'da klinik araştırma yapmak amacıyla belli sayıda e, numune hekimlere verilmiş diye bir bilgi var.
İlk başta reçetesiz olarak o dönemde satılmış ve ardından doktorlara, hastalara verilmek üzere numuneler dağıtılmış ilaç firması tarafından.
İlaç hekimlere numune olarak verilmek için ülkeye girmişti fakat bir şekilde hamilelerin eline geçmişti. Amerika'nın komşusu Kanada'ya baktığımızda ise durum daha farklıydı. Çünkü Kanada, F D A'in uyarılarına rağmen ilacın ülkeye girişine izin vermişti. Verileri göz ardı etmenin ve bilime kulak vermemenin getirdiği sorunlarla yüzleşmek zorunda kalmışlardı.
O zamanki denetimler çok yeterli olmadığı için de çok kişi tarafından kontrolsüz bir şekilde kullanılmış bir ilaçtır.
Thalidomide satışının en çok olduğu ikinci ülke İngiltere'de ise durum tahmin edileceği üzere daha iç karartıcıydı. Kayıtlara geçmiş üç yüz kırk dokuz vaka tespit edildi. Ülkemize ise o yıllarda talidomid hiç girmedi çünkü girişi engellendi. Bu sebeple talidomid kaynaklı hiçbir vaka yaşanmadı.
Burada hani iki bilimciden bahsediliyor. Bunlardan bir tanesi daha öne çıkan aslında bir veteriner hekimi olan Süreyya Tahsin Aygün. Ona danışılıyor Sağlık Otoritesi tarafından. O da tam da hani hayvanlarla çalıştığı için hayvanlardaki gebelik çalışmalarının yeterli olmadığına dikkat çekiyor. Diğeri de bir farmakolog. Ankara Tıbbın başındaki Profesör Şükrü Kaymakçalan. O da yine bu sakıncalara dikkat çekiyor. Bütün bunlar bir araya gelince Türkiye'de talidomid kullanılmamış oluyor.
Thalidomide bin dokuz yüz altmışlarda büyük bir enkaz bıraktı ve gitti. Peki sonrasında ne oldu?
A group of Canadians who have been quietly marginalized for decades has some new hope tonight. Victims of the drug thalidomide are asking the federal government for compensation.
A leading medical expert has told Sky News that a simple procedure used to treat incontinence in women could become the worst medical scandal he's ever seen.
A historic compensation deal has been reached for victims of thalidomide.
Sorumlular felaketin bedelini ödedi mi? Veya mağdurların yaraları sarıldı mı?
İşin aslı ilaç üreticisi firma elli yıl sonra mağdurlarından özür diledi ve o zamana kadar kafasını kuma gömerek yaşananları konuşmayı reddetti. Bir ilaç yüzünden normal bir hayat yaşayamayan mağdurlar için elbette ki bu yeterli olmadı, yaralarını sarmadı.
Darüber hinaus bitten wir um Entschuldigung.
We ask for forgiveness that for nearly fifty years we didn't find a way of reaching out to you from human being to human being. Instead, we've been silent, and we're very sorry for that.
Bunun yanında ilaç üreticisi firmaya söz konusu ilaç yüzünden birçok dava açıldı. Davalar sonucunda ise Grünenthal şirketi yüz on milyon Alman markı tazminat ödemeye mahkum edildi. Şu an altmışlı yaşlarında olan talidomid mağdurları bu acıyla yaşamayı öğrendi ve hayatlarına devam ediyorlar. Bazıları radyocu, bazıları ise müzisyen oldu. Onları hiçbir olumsuzluk durduramadı. Bunlardan biri de Nico van Glassow. O bir Alman yönetmen ve yapımcı. Pek çok belgesel ve filmde yönetmenlik koltuğuna oturdu. Hatta öyle ki iki bin dokuzda çektiği uzun metraj belgeseli Alman Film Ödülü'nde en iyi belgesel dalında ödül aldı. Böylelikle dünya çapında takdir ve beğeni topladı. Yani Nico annesinin karnındayken içtiği ilaç onu durduramadı.
From that moment on, I wanted to have nothing to do with thalidomiders anymore. And then, because I made this film, Nobody's Perfect,
Bunca olayın ardından talidomidin bin dokuz yüz altmış birde tamamen toplanıp bir daha asla kullanılmadığını düşünenler için hemen söyleyelim, işin aslı pek de öyle değil. Çünkü binlerce kişinin yaşamına mal olan talidomid günümüzde de kullanılıyor. Hatta şu an ülkemizde bile.
Thalidomid günümüzde kullanılıyor. Türkiye'de de var. Türkiye'de de kullanılıyor.
Uzmanlar yıllar içerisinde talidomidin bu kadar tehlikeli olmaması gerektiğini fark etti. İlacın kimyasıyla oynandı ve faydalı hale getirildi. Böylelikle günümüzde dahi tüm dünyada kullanılan yeni talidomid geliştirilmiş oldu.
Gebelere zarar verme konusunda gebelik kategorileri dediğimiz bilimsel kuruluşlar tarafından her ilacın belirlenmiş bir kategorisi var. Bunlar genelde işte bu kuruluşlar tarafından bilimsel verilere dayanarak belirleniyor. Hangi ilaç hangi kategoriye giriyor? Bu mutlaka ilaç piyasaya sürülürken belirleniyor. Bunlardan e, özellikle A, B, C kategorilerinde olan ilaçlar hekim tarafından hastanın yararı gözetilerek ve girdiği risk dikkate alınarak kontrollü bir şekilde kullanılabilir. Ama D ve X grubu ilaçlar gebelerde kullanılmaması gereken ilaçlar olarak belirlenmiştir ve E, Thalidomide de X grubu bir ilaçtır.
İlacın fayda sağlayan kısmı çoğaltıldığında önemli sağlık sorunlarına deva olduğu keşfedildi.
Dermatolojik hastalıklarda, cilt hastalıklarında, AIDS ile ilgili bazı hastalıklarda, kanserlerde ve kanserle ilgili hastalıklarda da kullanılmış.
Bu sağlık sorunlarının başında da cüzzam geliyor.
Cüzzamda kullanılması da çok ilginç. Aslında altmışlarda, yani tam ilaç böyle yasaklandığında İsrail'de cüzzamlı erkek hastalara uyuyamıyor diye vermişler. Yani nasılsa gebe olmayacağı için filan falan e, uykusuzluk için vermişler ve cüzzam lezyonlarının gerilediğini görmüşler. Öyle kullanıma başlanıyor.
Cüzzam kullanımına bin dokuz yüz doksan sekizde onay verilmiş F D A tarafından.
Birçoğumuzun aklında olay tekrar yaşanır mı endişesi oluştuğunu biliyoruz. Fakat bilinmesi gereken şu ki risk her zaman ve her yerde var. Tıp da buna dahil. Önemli olansa riski en aza indirebilmek.
Böyle bir ortamda olduğumuzu unutmayıp her zaman dikkatli olmamız ve her zaman da gelişmeleri takip etmemiz lazım.
Bilimin hatalardan ders çıkardığını ve yaşanan olumsuz olayların tekrarlanmaması için çabaladığını da göz ardı etmemek gerek.
İlaçlar ve sağlığı değiştirmek için kullanılan hiçbir şey tamamen sakıncasız şeyler değil. Yani bir etki yapması için bir şeyleri değiştiriyor olması lazım. O değiştirdiği şey de kullandığınız alanın dışında her zaman e, sakıncalar taşıyabilecektir.